That is cold.
Hava sıcaklığının 37 derece ölçüldüğü Bodrum'da turistler buz terapisiyle serinletiliyor.
Just go for it, just go for it.
Eh?
Yeah.
Yurdumuzun batı bölgelerinde birkaç gündür hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Özellikle 10 ila 16 saatleri arasında hava sıcaklığı 37 derecelere kadar çıkıyor. Sıcak havada yerli ve yabancı turistler soluğu denizde alıyor. İlçede deniz suyu sıcaklığı ise 27 derece civarında ölçülüyor. Kimi turistlerse otellerindeki havuz başında vakit geçiriyor. Çöl sıcaklığının hissedildiği Bodrum'da turistlerin bunalmaması için bazı oteller kovalar dolusu buzla yerli ve yabancı turistleri serinletmeye çalışıyor. Bitez'de faaliyet gösteren bir otelde de havuz başındaki turistler başlarından aşağı dökülen kovalar dolusu buzla serinletildi. Otelin genel müdürü İsmail Düşmez, havaların çok sıcak olması nedeniyle isteğe göre havuz başında turistlere buz terapisi yaptıklarını ifade ederek şunları söyledi. Çöl sıcaklarının gelmesiyle birlikte deniz ve havuzun suları iyice ısındı. Misafirler havuzda da denizde de yanıyor resmen. Biz de havuzda ve denizde güneşlenen misafirlerimize buz terapisi uyguluyoruz. Sahillere kova kova buz götürüyoruz. Onlar da buzlu suyu üzerlerine dökerek serinlemeye çalışıyor.
Ice water.
The ice water, oh yeah.
Yeah.
Sıcaklıkların hafta başına kadar mevsim normallerinin üzerinde olacağı bildirildi.
One, two, three.
Jumping poop. Jumping poop.